Kardeşlerim, diğer sorumuz, cinlerle iletişim kurmak mümkün müdür? Cin çağırma olayı var mıdır? Nedir bunun boyutu? Günümüzde en çok sorulan ve merak edilen sorulardan birisi de bunlardır. Ve benzeri sorular diğer sohbetlerimizde de cevap vermeye çalışacağız. Aziz kardeşlerim, günümüzde falcı, medyum veya cinci adı verilen bazı kişilerin bir takım tuhaf yöntemlerle cinlerle iletişim kurdukları, onlardan bilgiler aldıkları, insanların geçmiş ve gelecekleriyle ilgili bilgiler verdikleri söylenmekte. Ve bu yöntemle bazı hastalıkları tedavi edebildiklerini söylemektedirler. Aziz kardeşlerim, dünyanın devasa sorunlarıyla mücadele eden ve zaman zaman da bunanan bazı insanların bu türden söylentileri ciddiye aldığı ve meselelerine bu yöntemle çözüm aradıkları görülmektedir. Cinler, kıymetli müminler, tabiatları itibariyle gözle görülemeyen varlıklar oldukları için bu türden iddiaları doğrulamak mümkün olmamakta. Bu ise yalan yanlış pek çok iddia ile ve insanları cinlerden kurtarma bahanesiyle insanların zaaflarından yararlanarak durumun kişisel menfaatler için kullanılmasına yol açmaktadır. Bugün toplumun değişik kesimlerinde farklı ad ve unvanlarla bu işle uğraşan pek çok insan bulunmaktadır. Adeta sektör haline gelmiştir. Ruhçu yani spiritüalist akımın temsilcileri ağırlıklı olarak ruh çağırmakla meşgul olmakta. Ve hatta kardeşlerim, çağrılan ruhların ve cinlerin fotoğraflarını bile çekebildiklerini iddia etmektedirler. Cin çağırma ile ilgili haber ve anlatımlar o kadar sıklıkla gündeme geliyor ki her nerede bu konuda veya her nerede bu konu açılsa neredeyse herkesin anlatabileceği bir vakanın mevcut olduğunu görüyoruz. Aziz kardeşlerim, cinlerin gerçek suretiyle olmasa da bir takım başka suretlere bürünebildikleri ve temessül ettikleri, bu suretleriyle insanlar tarafından görüldüğünü ve hatta iletişim kurmanın da mümkün olduğu söyleniliyor. Ancak şunu belirtelim ki, cinlerin verdikleri bilgiler kesinlikle gayb niteliğinde değildir kıymetli kardeşlerim.
Cinler de insanlar gibi kesinlikle gaybı bilmezler. Bununla birlikte cinlerin ömürleri insanlardan uzundur ve daha fazla yaşayabilmektedir. Uzun süre yaşamaları sebebiyle kıymetli müminler, insan için gayb hükmünde olan geçmiş, onlar için şimdi olmakta ve dolayısıyla geçmişe ilişkin verdikleri haber bazen doğru çıkabilmektedir. İnançsız cinlerin baş temsilcisi konumunda olan şeytanın asli gayesinin vesvese vererek insanları yanıltmak olduğu bilinmektedir. Cinlerin insanlara bilmedikleri bazı malumatı bildirebilecekleri konusunda İslam alimleri arasında bir ittifak da mevcut değildir kıymetli kardeşlerim. Cinlerle iletişim ve cin çağırma meselesinin suistimale açık bir konudur ve dolayısıyla suistimal edilmektedir. İfade etmiş olduğumuz gibi sektör haline gelmektedir. İnsanın yaratılış itibariyle şerefli ve cinlerden üstün olduğu cin çağırma seanslarında cinlerin aktardığı bilginin bir kısmının kötü niyetli ve inançsız şeytanların vesvesesi olabileceği, insanları şüpheye düşürme amacı taşıdığı hususu da asla akıldan çıkarılmamalıdır. Aziz kardeşlerim, cinlerin gerçek suretleriyle olmasa da bir takım başka suretlere bürünebildikleri ve temessül ettikleri bu suretleriyle insanlar tarafından görülebildiğini ve hatta iletişim kurmanın da mümkün olduğu söyleniyor. Bunu ifade ettik. Ancak şunu belirtelim ki cinlerin verdikleri bilgiler kesinlikle gayb niteliğinde değildir kıymetli kardeşlerim. Cinler de insanlar gibi kesinlikle gaybı bilemezler, bilmezler. Cinler tabiat itibariyle gözle görülemeyen varlıklar oldukları için bu türden iddiaları doğrulamak da mümkün olmamakta. Aziz kardeşlerim, cinler latif varlıklar olduğundan onları asli suretiyle görmek ve iletişim kurabilmek mümkün değildir.